Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Bugün yine Battle Pass açacağım arkadaşlar. Tamı tamına kaç Grand Coins harcayacağım? Hemen söyleyeyim. üç yüz on dokuz Grand Coins'im var. Tam üç yüz Grand Coins harcayacağım Battle Pass'te. Bu da ne anlama geliyor? Ailemize süper yeni arabalar gelecek arkadaşlar. Ve siz de ailemize gelerek bu süper arabaları bedava bir şekilde kullanabileceksiniz. Garajımızda bakın neler var. Mercedes, Jeep, B M W. Ondan sonra arkadaşlar tabii birçoğunu bir kardeş. Mesela böyle kırmızı işaret görürseniz arkadaşlar birileri almıştır. Yani aile üyelerimiz buradaki arabaları almıştır. İşte modifiyeli arabalar, Lamborghini'ler, Ferrari'ler, bir dünya süper araba var arkadaşlar buralarda. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Belli bir süre oynadıktan sonra. Şimdi yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Yusuf her zaman gibi havada oturuyor yine. Şimdi bu süper araçların rankı kaç? Kaç rank olmaları gerekiyor ailemize geldiklerinde?
Ya abi e, sigortası olduğu için çoğunu düşürdüm ben. üç yaptım, dört yaptım, beş yaptım.
Evet. Şimdi aileye geldiyseniz arkadaşlar ilk gün bu arabalara direkt binemiyorsunuz. Hani böyle bir, bir hafta veya üç dört gün oynamanız lazım. Yani ailede kalmanız lazım. Ondan sonra rankınız yükseliyor. Bizim yetkililer sizin ranklarınızı ayarlıyor. Ondan sonra kullanabiliyorsunuz. Zaten hepsinin sigortasını yaptırdık. O yüzden arkadaşlar tüm bu bedava arabaları, ondan sonra para ödülü veriyoruz. G C ödülü veriyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bunların hepsi için ailemize gelmeniz gerekiyor. Nasıl ailemize geliyorsunuz? Benim, benim linkten kayıt olmanız gerekiyor tabii ki de en başta. Önce benim linkten kayıt oluyorsunuz. Sonra ailemize geliyorsunuz. Hemen öğrenelim. Ardından Battle Pass'i açmaya başlıyorum. Bakalım hangi süper arabalar çıkacak göreceğiz. Dünyanın en iyi G T A beş roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, Battle Pass'e geldik. Şimdi biz ilkini bitirmiştik arkadaşlar. Eski video izleyenler bilirler. İkinci seviyedeydik Battle Pass'te. Turn Wrong Way. Evet, şimdi buradayız. yüz on sekiz level'in bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi leveli arttırıyorum. üç yüz grand, ay pardon, altmış level arkadaşlar. Tam altmış level satın alacağım. üç yüz grand coins alıyorum. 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 Aldım. Evet, şu an yüz altmış bilmem kaç olduk. Dur bakalım. yüz seksen beş level olduk arkadaşlar.
Tamı tamına yüz seksen beş level. Harika. Şimdi geçelim abi şu ikinci kısma. Evet, buradaki arabayı almışız. Şimdi burada değişik bir maske var. Bunu almak istiyorum. Önceki videoda söylemiştim. Hani diğer ödülleri şimdi toplamıyorum arkadaşlar. Burada işte sandıklar var, silahlar var, bilmem neler var. Hani araba harici diğer ödülleri toplamıyorum. Onlar için ayrı bir video yapacağım. O ayrı videoda araba hariç her şeyi toplayıp bakacağız en güzelleri neler diye. Onu ayrı yapacağız. Şimdi biraz Joker gibi takılacağım Yusuf. Hazır mısın? Bak şimdi pantolonu giydim.
Hazırım abi.
Yeni gelen maskeyi de giydim. Nasılım? Psikopat Joker'e benzedim mi?
<chuckles> Harika.
Joker'in yandan yemişi gibi olduk arkadaşlar. Mavi beyaz Joker. Evet, bu yeni kıyafetimiz Battle Pass'ten geldi bunlar. Şimdi ilerliyoruz. Ha, şurada bir şey daha var.
Aynen, bir joker daha var.
Aynen, bir Joker daha var. Burada Battle Points'ler var arkadaşlar.
B P var.
Bunları alalım. Bunlar da aynı zamanda level veriyor. Burada bir Grand Coins var. Bunu da alalım. Ha, burada bir Joker daha var. Tam palyaço şeyleri bunlar. Şimdi arabalara geldik abi. İlk araba bu dandik arkadaşlar biraz. Ee, sen seç Yusuf bunu.
Bir abi.
Yine bir dedi. Tırt çıktı büyük ihtimal.
O ne?
Tırt. Zırtingen zortingen bu.
Yani yoktan iyidir.
Bu araba bir işimize gelmez. Şimdi bu sandık önemli. Ben de bunu seçiyorum. İçimden gelen beş abi. Bastım. Nasıl? Tırt.
Güzel. O B S sekiz. Yo, on milyon abi, güzel.
Ama ama on milyon mu bu?
Aha, diğerleri evet.
Audi A sekiz mi?
Yo, S sekiz mi?
Au, ee, ama şu yukarıdaki daha iyi gibiydi bak, bir üstündeki daha böyle acayip bir model vardı.
Öyle bir şey olması lazım. Biraz daha klasik, evet.
Evet, biraz da klasik araba geldi.
Aa şey, ayakkabısı var abi palyaçonun.
Evet, onu da alacağım şimdi. Biraz daha klasik bir ayakkabı gibi. Burada siyah çok değişik bir kask var. Ona bakacağız. Ondan sonra burada troll bir şort var. Onu almama gerek yok. Ee, Yusuf araba vermiyorlar ikinci level doğru düzgün. Piggy var.
Yani şaşırdım ben de.
Aa, ikinci level. Bak ilk level daha iyiydi aslında, biliyor musun? Orada daha çok araba vermişti bize.
Evet. Sonlara doğru veriyor büyük ihtimal. Prime al abi.
Prime Platinum'u alayım arkadaşlar. Buradaki bir tane Prime'ı çekilişle vereceğim. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda inşallah unutmazsam onun çekilişini yaparız. B P levelleri alalım. Ee, şunu almayacağım buradakileri. Onları sonra alırız. Hadi abi araba. Heh. Evet. Oo tamam Yusuf bak burada. Tam şu ortada sarı var. Oradan güzel bir şey gelecek.
Evet, evet.
Onu sen seçersin. Bunu ben seçeyim yine.
Seç abi.
Ee, dört diyorum buna. Değişik.
Güzel.
Değişik bir. Bu var mıydı bizde bu araba?
Güzel. Ee, yok abi, beş milyon bunun değeri.
James, benim şeye benziyor. O mavi James Bond arabası var ya, sanki ona benziyor biraz.
Evet evet.
Kaç milyon?
beş mi? beş buçuk böyle bir şey olması lazım.
İyi. Sigortası daha ucuza gelir o zaman. Onları da sigorta yaptırırız çünkü illa. Şimdi en son çıkartacağız arkadaşlar kazandığımız arabaları. Şimdi en önemli yere geldik. En legendary süper araba. Yani yirmi otuz milyon dolarlık araba çıkabilecek bir şey arkadaşlar bu chest. Evet, bunu Yusuf'a seçtireceğim. Seç kardeşim.
Altı.
Hadi bakalım. Bastım.
Oo güzel.
Kaç para bu?
Güzel. Abi bilmiyorum ama güzel. Keşke bir deseydim ya.
Bir daha da iyiydi değil mi?
Abi o arabayı çok istiyorum ben de çıkmıyor işte.
Ee, süper e, spor bir araba çıktı arkadaşlar. Chiron çıkmadı. Şu yukarıdaki Bugatti Chiron. Farklı bir araba çıktı.
O vardı zaten bizde abi.
Evet vardı. Bakacağız hangi araba çıktığına. Yine ilerliyorum abi. Var mı? Evet daha var, daha var. Araba alacağımız arabalar var. yüz seksen beş leveliz bu arada. Evet, Battle Points'ları almaya devam edelim buradan doğru. Bir Battle Points'tan kaç geliyor abi? Bunları biz alıyor muyuz?
Abi iki, evet iki veriyor genelde.
Ha, Grand Coins'ları almışım ben, pardon.
Ben aldım iki verdi hep.
Evet, Grand Coins'ları yine aldık.
Araba var abi.
Evet. Bir seçim mi burada?
Seç abi.
Bir. Ah, demin istediğim araba çıktı arkadaşlar şimdi.
Heh, istediğin araba geldi abi.
Evet, ben böyle değişik şekilli arabaları seviyorum.
Hayırlı olsun abi.
Evet, şimdi, şimdi burada bir terlik var.
Bir araba daha var abi.
Onu bir alayım, giyeriz. Yine level var. E, Battle Points'ı alıyorum ben de, bu balans veriyor galiba sadece, level vermiyor.
Yüksek ihtimal abi. Ben de anladım, anlamadım onu.
Evet, şey balans veriyor, balans.
Yükseltmiyor.
<clears throat> Balans veriyor, level vermiyor. Şimdi son arabamız. Şurada Grand Coins'leri de alalım. En son kaç Grand Coins almışız bakacağız. Ee, yirmi Grand Coins mi ne kal? on yedi mi vardı, yirmi mi vardı, öyle bir şey vardı.
on dokuz vardı abi.
Seç Yusuf. Bu son arabamız.
üç, üç, üç.
üç mü?
Güzel.
B M W galiba.
M sekiz. Bundan bizde var abi. Satarız ben abi.
Tamam.
Bir sayfa ilerler misin? Şey yapabiliriz.
Ee,
Senin şu an Grand Coin'in var ya, bu arabayı da alabiliriz istiyorsan.
şu an bunlar yeterli.
Geride.
Şimdi bir Joker kostümümüzü giyelim abi. Şöyle. Bir seti tamamlayalım. Evet. <laughs> Palyaço. Çok saçma bir tip oldum. Bir de şöyle bir şey var bak Yusuf. Böyle bak. Bu havalı.
Var.
Pardon o- abi.
Sıkıntı yok kardeş. Anladım, yanlışlıkla vurdun zaten. Bir de ben sana yanlışlıkla vurayım, dur. Ah sana.
A- abi gerçek misin?
Yok, sahteyim. Ben yapay zekayım. D N Z'nin yapay zekası. Ben aslında yapay zeka tarafından seslendiriliyorum. Anladın mı?
Anladım.
<laughs>
<chuckles> Kaç Grand Coins vermiş abi?
Evet. Şimdi bakıyoruz shop'a. otuz beş Grand Coins'im var.
Oo!
on beş falan vermiş galiba.
on dokuz, on, on dokuz vardı abi. Ee, on beş on altı vermiş.
on altı vermiş. Güzel. Ee, boş slotumuz şurada bir tane var Yusuf. Bak araba. Ee, bunun yerine çıkartalım bütün şeyleri. Diğerlerinin düzenini bozmayalım. Burası niye boş? Ben buraya araba koymuştum. Ben mi almışım buradaki arabayı?
Birini çektirmiştir abi o arabayı.
Büyük ihtimal. Ee, şimdi bakıyoruz.
He, ben ederim.
Ee, Audi S sekiz galiba bu. Evet. Önce buna bakalım.
İlk gelen arabamız arkadaşlar Battle Pass'ten Audi S sekiz. Bunların sigortasını yaptıracağız arkadaşlar. Ondan sonra buraya koyacağız. Ee, güzel araba. Zaten gerçek hayatta da on numara arabalardan biri. Audi S sekiz. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum çünkü çok fazla araba var. İşlerine girmeme gerek yok. Evet. Yusuf, peki senin en beğendiğin araba hangisi oldu bu çıkarttıklarımızdan?
Abi bakıyorum hemen.
Hiçbiri diyor. <laughs>
Yok yine şey o Grotti var bir tane. Ee, Ferrari çıkardı o güzel.
Bak bu araba çok güzel. Bak bak bu da güzel.
Evet bunun değerine bakalım ya. beş buçuk diye biliyorum ama.
Evet, değerine bakalım bir.
Ha, dört milyonmuş abi.
dört. Tamam bu ama şey güzel. Sigortaları ucuz yaparız işte bunların.
Evet. Şu Grotti'yi çıkarır mısın abi?
Bu da çıkartacağım şimdi sırası. Bunu arkadaşlar ben de kullanabilirim. Bak bu araba seridir Yusuf abi bence. Sen de bir denersin sonra.
Yok. Bende var bu arabadan abi hiç seri değil.
Değil mi? Yani ufak tefek ya seridir diye düşünüyorum ama.
Ha değil. Yok yok. Bende var abi hiç seri değil.
Ee, Pegassi Venom.
Yükseltirsek belki.
Pegassi ne oluyordu ya? Lamborghini mi oluyordu?
Ferrari. Ferrari abi.
He, Ferrari. Bak bu güzel. Ferrari Venom. Bu kaç basıyordur? iki yüz kırk basıyor mudur bu?
Fazladır abi denememiz lazım. otuz milyon arabanın değeri bu arada. En pahalı arabayı çıkarmışız.
otuz milyon.
Ha, otuz milyon arabanın değeri.
Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, en çıkarttığımız değerli araba buymuş. Tam otuz milyon dolar değerinde. Bunun sigortasını yalnız zor yaparız biraz ha.
Biz abi güçlü bir aileyiz.
Arkadaşlar.
Biz hepsini yaparız.
Bunu da yapacağız. Bakın en lüks araba bu çıkarttığımız. Bunu da kullanın istiyorum. Aile bunu kullansın istiyorum. Sırf kullanın diye üç aylığına altı yedi milyon dolar vereceğim buna. Haberiniz olsun. Halledeceğiz arkadaşlar videodan sonra. Şimdi devam ediyoruz. En lüksü buydu. Heh, bir de şu benim merak ettiğim araba var. Corvette. Aa, bu çok klas duruyor.
on bir milyon. on bir milyon. Bunu da değeri iyi.
on bir milyon. Bunu da sigorta yaptırırız. Bunu ben kullanırım arkadaşlar. İçi, bunun içi çok efsane ya. Bak eski böyle şeyden. Vitesi görüyor musun? Bak vites kolunu Yusuf.
Evet abi harika.
Çok klas duruyor. Yangın tüpü niye ortada lan? Bu arabanın paketinde böyle mi? Yangın tüpünü ortaya koymuş ya bak. Çok güzel.
Abi
Bagaj yok ya.
Nasıl, beğendiniz mi? Güzel mi arabalar?
güzel güzel.
Yeni çıktı. Bunlar hep Battle Pass'te.
Abi video abi videoda mısın?
Evet, videodayım. Videoya çıktınız. Ve arkadaşlar B M W M sekiz.
Ondan bizde var abi. İstersen satabilirsin ama çok pahalı değil.
Evet, B M W M sekizde kalsın. Ee, çekilişle falan veririz en kötü ya. Verilmiyor mu bunlar? Grand Coins'ten şey yapıyorlar.
Yok verilmiyor.
Verilmiyor.
Verilmiyor abi maalesef.
Anladım. Ee, kalsın, bunu sonra satarız. Hallederiz. Ee, şimdilik buraya e, neyi koyayım? Ben sigorta olanlardan bir şey koyalım buraya. Nissan dört yüz elli Z'yi çıkarttık sanırım.
O var. Çıkarttık abi onu.
Ee, ne var burada?
Şey Brabus var.
Buradaki bir araba çektirmiş bizimkiler. Burada bir arabamız vardı bizim.
Evet. Yo, orası boş kalsın ben arabayı çıkarırım abi. Gider alırım ben.
Tamam, boş nasıl kalacak? Ne? Ben şimdi şey koyayım da şuraya.
Ha, tamam.
Şöyle değişik bir <laughs> motosikletimiz vardı. Sen sonra bunu değiştirebiliyor musun?
Yok değiştiremiyorum işte abi.
Abi maskem
Onun rankını bir türlü yapamadım.
Ee, bunu nasıl buradan atacağız peki?
Tamam şey oraya Brabus'u koysana abi. Brabus var ya, Mercedes.
Brabus yazınca çıkmıyor. Ha, Brabus.
Heh çıktı.
Evet.
Ha. Onu koymamıştık, onu koyalım.
Okey, Brabus'u koyduk. Evet dostlar. Bu şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni aile arabalarımız hayırlı uğurlu olsun. Bu arabaları kullanmak için videonun başında dediğim gibi ailemize gelmeniz gerekiyor. Battle Pass'te tam gaz devam edeceğim. yüz seksen beş levelim. Ee, sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki bir iki üç video sonra yine satın alıp iki yüz levelin üstüne geçeceğiz. Şöyle göstereyim size. Hani bir sonraki video için fikir olsun hangi ödüller var. Şu seviyenin en sonunda mükemmel bir araç var. Sonlara doğru bir araba daha var. Ee, sonlara doğru iki tane, en sonunda bir tane süper lüks araba veriyor. Bir tane desenli bir araba veriyor. Bakın burada e, pembe yeşilli falan bir araba veriyor böyle modifiyeli. Ondan sonra üçüncü levele geçeceğiz. Yani nereye geçeceğiz arkadaşlar? Crucial Moments dediği yere. Bu Crucial Moments'tan daha bu arada buradakileri alabiliyorum ben ha. Aa, buradakilerin hepsini alabiliyorum.
Aa evet, alabiliyorsun ama.
Burası, burası için level istemiyor. Burası için şey istiyor. Sadece balans istiyor. Bir sonraki videoda arkadaşlar, yani iki video sonra da en son buradaki arabaları alırız. Çünkü burada da direkt efsane arabalar veriyor abi. Buradaki arabalar bayağı pahalı büyük ihtimal. Çünkü bu sadece Premium Plus'a özel bir alan burası. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.